Sayın Kaymakamım, Garnizon Komutanım, Belediye Başkanım, saygıdeğer protokol üyeleri, kıymetli meslektaşlarım, değerli veliler ve geleceğimizin teminatı sevgili çocuklar. Bugün burada tarihimizin dönüm noktalarından biri olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 105. Yıl dönümünü ve Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı hep birlikte büyük bir gurur ve coşkuyla kutlamanın onurunu yaşıyoruz. Bu vesileyle hazırladığımız 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı programına hoş geldiniz, şeref verdiniz. 23 Nisan yalnızca bir bayram günü değil, aynı zamanda önemli adımlardan biri. Halkın kendi kaderine yön verme kararlılığının ve millet egemenliğinin ilanıdır. 1920 yılında kurulan Türkiye Büyük Millet Meclisi, halkın doğrudan temsil edildiği ve iradesini özgürce ortaya koyabildiği demokratik bir düzenin temel taşıdır. Bu yönüyle meclisimiz sadece bir yönetim organı değil, aynı zamanda milli egemenliğin, halk iradesinin ve bağımsızlık ruhunun da simgesidir. Sayın Kaymakamım, değerli konuklar, bayraklarla, şarkılarla, şiirlerle kutladığımız 23 Nisan sadece bir tarih değil, aynı zamanda milletçe varoluşumuzun, birlik ve beraberlik içinde geleceğe yürüyüşümüzün en güçlü ifadesidir. Milletimizin istiklalini ve istikbalini koruma kararlılığıyla yoğrulan bu anlamlı gün, aynı zamanda çocuklarımızın hayallerine sahip çıkma günüdür. Onlara daha yaşanabilir, daha huzurlu bir dünya bırakma hepimizin ortak görevidir. Unutmayalım ki her çocuğun hayali bu dünyanın geleceğine atılmış bir adımdır. Onların hayallerine değer katmak, umutlarını yeşertmek, özgüvenlerini pekiştirmek bizim elimizdedir. Bizlerle birlikte bayram sevincini yaşayan çocuklarımız yarının bilim insanları, sanatçıları, doktorları, öğretmenleri ve eğitimcileri ve yöneticileri olacaklardır. Onlara düşen görev ne kadar büyükse onları hayata hazırlayan biz eğitimcilere ve siz kıymetli velilerimize düşen sorumluluk da bir o kadar büyüktür. Bu bilinçle hareket ediyor, çağın gereklerine uygun, milli ve manevi değerlere bağlı, kendine güvenen bireyler yetiştirmek için var gücümüzle çalışıyoruz. İşte bu noktada Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından hayata geçirilen Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli bizlere yeni bir yol haritası sunmaktadır. Bu model eğitim sistemimizi sadece bilgi aktaran değil, aynı zamanda değer üreten, karakter geliştiren ve milli kimliği evrensel bir bakış açısıyla buluşturan bir anlayışla yeniden yapılandırmayı hedeflemektedir. Bu sayede öğrencilerimiz hem köklerine bağlı bireyler olarak yetişecek, hem de evrensel değerlerle donanmış olarak ülkemizi daha güçlü yarınlara taşıyacaklardır.
Sevgili çocuklar, 23 Nisan milletimizin egemenliğinin simgesi olmakla kalmamış, dünya çocuklarının bayramı olarak da ilan edilmiştir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk, çocukları geleceğimizin teminatı, yarının lideri olarak görmüş, onlara olan güvenini bu özel günü siz sevgili çocuklara armağan ederek göstermiştir. Sizler barışın, kardeşliğin, dostluğun ve sevginin temsilcilerisiniz. Hakkı, hukuku, sevgiyi ve saygıyı önceleyen, vatanına, milletine, bayrağına, kültürüne ve değerlerine sahip çıkan bireyler olarak yetişmeniz bizlerin en büyük umudu ve hedefidir. Bu duygu ve düşüncelerle başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere aziz şehitlerimizi rahmetle, kahraman gazilerimizi minnetle anıyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışını ve 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 105. yıl dönümünü kutluyor. Ülkemize, milletimize ve tüm dünya çocuklarına barış, huzur ve mutluluk getirmesini temenni ediyorum. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımıza katılımlarınızdan dolayı başta Sayın Kaymakamımız olmak üzere çok kıymetli protokol mensuplarına, aziz Şile halkına, değerli meslektaşlarıma ve sevgili öğrencilerimize ayrı ayrı teşekkür ediyor, şükranlarımı sunuyorum. Sevgili çocuklar, 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Sayın Kaymakamım arz ederim.
Dünyayı verelim çocuklara. Hiç değilse bir günlüğüne allı pullu bir balon gibi verelim, oynasınlar. Oynasınlar türküler söyleyerek yıldızların arasında. Dünyayı çocuklara verelim. Sayın Kaymakamım, Milli Eğitim Bakanımız Sayın Yusuf Tekin'in kutlama mesajını okuyorum. Arz ederim. Bugün milletimizin hür iradesiyle tarih sahnesine attığı en güçlü adımlardan biri olan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 105. yıl dönümünü ve dünyada eşi benzeri olmayan bir bayramı 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı. Bu kutlu gün Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün yarının büyükleri olarak gördüğü çocuklara duyduğu yalnızca bir siyasi zaferin değil, aynı zamanda geleceğe duyulan sizler kalplerinizdeki iyilikle, gözlerinizdeki ışıkla ve düşlerinizdeki renklerle bu güzel ülkenin en kıymetli emanetçilerisiniz.
Sizler için inşa ettiğimiz her okul sadece dört duvardan ibaret değildir. Orası hayallerinizi büyüteceğiniz, tevarüs ettiğimiz değerlerimizle ve bilgiyle kanatlanacağınız bir yuvadır. Bu yuvada her biriniz eşsiz, her biriniz değerli, her biriniz umudumuzsunuz. Geçmişin izinden yürürken geleceğin sorumluluğunu omuzlamamızı, iyilikte ve adalette yarışmanızı, bilimi rehber, sizin daha güzel bir geleceğe ulaşmanız için gece gündüz çalışıyor, mutluluğunuz ve başarınız için tüm imkanlarımızı kalpler, açık zihinler görüyorum. Gözünüzdeki ışıltıdan, sesinizdeki heyecandan ve oyunlarınızdaki ciddiyetten anlıyorum ki bu ülkenin geleceği emin ellerdedir. Kıymetli aileler ve değerli öğretmenler, çocuklarımıza duyduğumuz güven ancak sevgi dolu ailelerde büyümeleri ve şefkatle donanmış sınıflarda eğitilmeleriyle mümkündür. Hep birlikte çocuklarımız için umutla, inancım candadır, şöhretim dört yandadır. Benim bütün cevherim damarımdaki kandadır. Seneler kutlu bana, aylar umutlu bana. Her an haykırıyorum. Türk'üm, ne mutlu bana. Öğrencimiz Yağmur Yılmaz 23 Nisan Coşkusu adlı şiir okuyacaktır. Arz ederim.
23 Nisan coşkusu. Bugün şarkı söyleriz, bayraklarla süslenir. Atatürk'ü anarken neşeyle gülümseriz. Gökyüzünde güneş var, her sokakta bayram var. Kırmızıyla beyazla coşkumuz var, sevincimiz var. Çocuklara bu armağan kutlu olsun her zaman. Teşekkürler Atatürk'üm. Yaşa 23 Nisan.
Kala gibi dik başın bulutlarla yarışsın. Dalga dalga saçların rüzgarlarla karışsın. Mehmet Efe Bekdemir, hoş geldin 23 Nisan şiirini okuyacaktır. Arz ederim.
Günlerdir yolunu bekledik, durduk. Sen geleceksin diye çiçek açtı bahçelerdeki bütün ağaçlar. Leylekler yuvalarına döndü. Toprak ısındı, uyandı karıncalar. Çoluk çocuk yollara döküldü. Bugün sevinç içindeyiz hepimiz. Bayraklarla süsleniyor balkonlar. Caddelere taklar kuruyor, bizim marşı çalıyor bandolar. Nasıl sevinmeyelim geldiğine? Okulda bayram, evde bayram, sokakta bayram. Hoş geldin 23 Nisan. Sana gözlerimizden sevinç, bahçelerimizden bahar getirdik. Bari hemen bitivermese bu yolculuk. Seni kucaklamaya geliyor bugün. Köyler, şehirler dolusu çocuk.